Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde tarım bölümünde okuyup taşımalı eğitim gören lise öğrencileri devlete ait kullanılmayan arazilerde sebze ve meyve tohumlarını toprakla buluşturarak üretim için ilk adım attı. Milli Eğitim Bakanlığı'nın son dönemlerde tarımsal üretim ve eğitime önem vermesiyle meslek liseleri sahada uygulamalı olarak eğitim görüyor. Bu çerçevede Ergani ilçesinde Selahattin Eyyubi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde tarım bölümünde taşımalı eğitim gören öğrenciler devlete ait sürülmeyen arazilere ekim yaparak üretim merkezi olmayı hedefliyor.
750 dönüm bir alan bize ilçe ve il Milli Eğitim Müdürlüklerimiz bizlere tahsis ettiler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Milli Eğitim Bakanımızın da bu konuda teşvikleri var. Kendilerine de ayrıca teşekkürlerimizi sunuyoruz. İnşallah burayı Türkiye'nin yıldızı haline getireceğiz. Bizim amacımız bu.
İlçemizde bulunan 750 dekarlık bir tarım alanı mevcuttu. Bu tarım alanı Selahattin Eyyubi Teknik Mesleki Anadolu Lisesi'ne tahsis edilerek tarımda aktif olarak kullanılmaya başlandı. Bu tarımsal alanda bu yıl buğday ekilecek. Sonraki yıllarda planlamayla değişik ürünler de ekilebilecek. Burada tarım okulumuzda teorik eğitimler alacaklar. Teorik eğitimlerini sahada uygulamalı olarak geliştirecekler. Ülke tarımına katkıda bulunacaklar ve bu ülke tarımını ileriye taşıyacak inşallah.
Bugün tarlaya traktör sürümü öğrenmeye geldik. Tarlanın daha verimli hale getirmesini öğrendik. Bu verimden gelen gelir okulumuzun eksiklerini tamamlayacak ve bu da emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu bizi çok mutlu ediyor.